Kız şaka yapmıyor. Kız ciddi ciddi. <laughs> Kız ciddi ciddi bunu söylüyor. Bana hayali insanları örnek sunmayın. Troll geçtiğimi ya da şaka yaptığımı düşünebilirsin. Fakirlik vesaire varmış. Orada zengin adamlar da var mı bana?
Tamam. Başlıyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Sizlerle başıma gelen, aslında başıma da değil, Instagram hesabıma <laughs> gelen ilginç bir mesajı paylaşmak istiyorum. Bildiğiniz gibi paylaştığım içeriklerin bazılarında buraya gelmeyi planlayan Erasmus öğrencilerine yardımcı olmaya çalışıyorum. Burada gördüğüm bilgileri eğrisi fazlası olmadan net neyse paylaşıyorum. Bir tane paylaştığım videoda da işte Polonya'yı seçmeli misiniz Erasmus için diye bir videoydu. Bunun altına bir sürü yorum geldi. 200'ü aşkın yorum geldi. Sorular soruluyordu. İşte hangi üniversiteyi tercih etmeliyim, hangi şehir daha iyidir ya da hangi dönem gitmeliyim gibi. Bu gelen sorulara da ben bildiğim kadarıyla ya da çevremde tecrübe etmiş, o şehirlerde yaşamış insanlara danışarak cevap verdim. Yani bakarsanız eğer oraya gelen soruların belki %99'una cevap vermişimdir. %1'i de yazılan şey hani böyle saygısızca bir mesajdır. O yüzden geçmişimdir, görmezden gelmişimdir. Belki çok nadir. Oraya gelen mesajların çoğuna cevap verdim. Hatta bir kardeşimizin seçenekleri inanılmaz güzeldi. Böyle İspanya'da büyük bir şehir, Portekiz'de büyük şehir, işte İtalya'da Roma, burada Wrocław falan büyük böyle öğrenci dostu, çok güzel Erasmus geçireceği şehirler var ve kafası biraz karışmış. Bunlardan hangisi olsun diye yorumlarda bir iki tartıştık. Sonra dayanamadım. Dedim ki kardeşim sen bana Instagram'dan ulaş, bir telefonda araşalım. Bu ne ki? Ödüm patladı. Kelebekmiş. Böyle kelebek mi olur at kadar? Instagram'dan bana ulaş, araşalım. Bir tartışalım. Senin için hangisi daha uygun olur? Hani senin zevklerin nedir? İşte Erasmus'tan beklentin nedir? Sonrasında Erasmus sonrasında düşüncelerin nedir? Belki master yapmak isteyeceksin. Bunları değerlendirelim. Hani sadece Erasmus'u 4 aylık serüven olarak düşünmeyelim. Genel olarak konuşalım dedim falan, yardımcı oluyordum böyle. Daha sonra Instagram'dan yazan başka kişilere de cevap verdim, konuştuk falan. Sonra <laughs> bir mesaj geldi bana Instagram'dan. Bu mesajı açtım. Mesaj şöyleydi. Polonya pahalı bir ülke mi? Geçim nasıl? Oralar hakkında bana biraz bilgi verebilir misin? Eğer ki bir planı varsa, buraya gelmeyi düşünüyorsa, okumak için, çalışmak için, ne olursa olsun, tatile falan yardımcı olmak isterim. Sonuçta şu mantıktayım ben de. Ne yaparsan döner dolaşır seni bulur. İyilik yapsan da döner seni bulur, kötülük yapsan da döner seni bulur mantığındayım. O yüzden olabildiğince insanlara hani bir yardımım dokunacaksa yardım etmeye çalışıyorum. Bu kafada bir insanım. Neyse, bu mesaj geldi. Genel olarak bilgi verebilir misin deyince genel olarak hani nasıl bilgi verebilirim? Sonuçta Google'a yazınca ne çıkıyorsa o yani. Senin öznende değişen bir şey bu. Polonya, yani Türkiye olarak da düşünebilirsin. Türkiye pahalı bir ülke mi? Değişir abi. Senin gelirin neyse, mesela aylık 200 bin, 300 bin kazanan bir adam için Türkiye pahalı bir yer değil. İsterse alabilir, nereye isterse gidebilir. Daha düşük, asgariyle çalışan bir kişi için pahalı bir ülke olabilir. İstediği zaman gezmeye, tatile gidemez. Her istediği teknolojik ürünü alamayabilir. Burası da aynı şekilde. Burada da mesela aylık 20 bin, 30 bin zloty kazanan birisi için burası çok güzel. Nereye isterse gidebilir, ne isterse alabilir. Daha düşük miktarda kazanç sağlayanlar için tabii ki onlar zorlanacaktır. Bir örnek vermem gerekirse buraya Erasmus ile gelen birisinin zaten belli bir hibesi var. 450 euro. 2000 zloty çok düşük.
Ama Erasmus'la gelen kişi zaten burada bir yurtta kalacak. Atıyorum uygun fiyatlı bir yerde kalacak 500 zlotiye. Sonrasında işte taksiye binmeyecek, Uber'e, Bolt'a binmeyecek. Sonra aylık harcamaları gece kulüplerine falan hani gidip masraf yapmayacak. Sigarası, alkolü yoktur. Hani böyle şeylerin masrafı olmaz. Günlük sadece hani yeme içme marketten alır. Böylelikle o parayla geçinebilir. Ama sen buraya geliyorsan, mesela öğrenci olarak yurtta kalamayacaksan, bir yere yerleşmen gerekiyorsa odalar 1500 zloty ortalama. Ya da bir ev tutman gerekiyorsa zaten ev başlıyor 3000 zloty'den. Bu adamın hibesi 2000 zloty, 500 ile idare ediyor kalacak yer falan. Sen bir yere taşınacaksın, zaten kafadan 3000 zloty gidecek kirana. O yüzden kişiden kişiye değişkenlik gösterebilir böyle şeyler. Ben de dedim ki selamlar. Bu durum senin özelinde değişkenlik gösterebilir. Yani çalışarak mı geleceksin, öğrenci mi, turist mi falan gibi mantığında sordum. Hani senin özelinde değişir. Eğer bir durumun varsa onu benimle paylaşabilirsin. Ben de ona göre yorum yaparım gibi bir mesaj yazdım. Senin özelinde yorum yapmış oluruz, tartışabiliriz. Genel konuşmaktansa. Çünkü genel olarak konuşacak olursak zaten Google ne diyorsa hepimizin bildiği şey o yani. Sonra tek tek mesaj atmaya başladı. Öncelikle dedi ki, şimdi derler ki, tamam başlıyoruz. Polonya Avrupa'nın en az gelişmiş ülkesidir. Fakirlik vesaire varmış. Zaten bir hakaret ederek başladı. Ülke <laughs> yani burayı değerlendiriyor musun yoksa nefret mi ediyorsun? Ben anlamadım. Neyse devam edelim. Zaten yazmaya devam ediyor. Ben de bölmedim bu kısımda. Özellikle bu göçmen krizi sonrası. Biliyorsunuz 2022'de savaş çıktı Ukrayna ve Rusya arasında. Sonrasında buraya Ukraynalılar geldi. Ondan bahsediyor sanırım göçmen krizi dediği. Parası da euro değil. Şimdi bu mantığı da tam anlamadım. Çünkü mesela İngiltere'nin parası da euro değil. İsveç var. Onların para birimi de euro değil. Yani bu mantıkla düşünecek olursak euro olanlar iyi bir durumda, euro olmayanlar kötü bir durumda mı? Yani mesela Yunanistan euro kullanıyor. Yunanistan ekonomik durumu çok mu iyi şu anda euro kullandıkları için? Mesajları okumaya devam ediyorum. Daha cevap vermedim buraya kadar. İş olanakları vesaire. Heh, tamam, şimdi beklediğimiz noktaya gelmeye başladık. Tamam, çünkü benim amacım şuydu. Ne amaçla gelmek istiyorsun? Turist mi, iş mi, öğrenci mi, Erasmus mu, üniversite, işte lisans mı, yüksek ne detay hani bir şey verirsen ona göre yorum yapacağım. O kadar hakaretin ardından beklediğim nokta bu dedim. Tamam, iş olanakları vesaire dediğine göre tamam, demek ki buraya gelip çalışmak istiyor. Ya da oradayken daha iş başvurularına başlayacak, kabul edileceğim, öyle geleceğim falan düşüncesi. Mantığı bu. Herhalde bunu sormak istiyor dedim. Ama sonra bitmedi. Devam ediyor yazmaya. Tak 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 şeklinde mesaj atıyor. Vardır böyle arkadaşlarınız. Mesajlaşırken sürekli evet ben şu anda geliyorum falan diye üst üste pat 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 mesaj yazarlar ya. Öyle yazıyor zaten. Bu mesaj çok acayip. Bu mesaj. Mesajı gördüm, dedim ki bu ne? <laughs> Birisi dedim herhalde trollüyor beni falan. Hani bu sahte bir hesap dedim. Beni trollüyorlar. Bir de sen yabancı bir avrat buldun. Var mı zengin adamlar? Bir tane de bana. Yani biz birbirimizi tanımıyoruz etmiyoruz. Bir soru sormuşsun bana, hani danışmak istiyorsun. Ben de yardımcı olmak istiyorum. Bu ne yani? Bu ne ciddiyetsizlik ya. <laughs> Devamında da orada zengin adamlar da var mı bana? Şimdi ben neyim? Ne maksatlı? Ne için zengin adamlar? Bir de zengin adamlar bulsam, ayrıca sen kimsin tanımıyorum bile, orasını geçtim ama hadi zengin adamlar buldum. Senin adını verdim, Instagram'ını neyse. Zengin adam da şey mi diyecek? Aa inanamıyorum işte dünya güzeli, ben işte hayatım boyunca böyle birisini aramıştım da sayende işte buldum. Hemen bir an önce bu kişiyle tanışmam lazım falan gibi bir şey mi diyecekler yani? Yani gülsem mi, ağlasam mı, komik desem komik değil. Dedim ki şaka yapıyor kız. Diyecek ki şaka yaptım, şaka ha ha ha, zaten gülücük falan da atmış. Bir sonraki mesajda şaka yapıyorum yazacak diye bekliyorum. Yani cevap vermedim, dedim yazsın şaka yapıyorum. Bir sonraki mesaj. Troll geçtiğimi ya da şaka yaptığımı düşünebilirsin ama ciddiyim. Kız şaka yapmıyor, kız ciddi ciddi. <laughs> Kız ciddi ciddi bunu söylüyor. Hani şaka yapıyorum falan yazacak diye bekledi. Yok, ciddiyim yazdı, tam tersine. Bunu görünce iyice şaşırdım. Allah'ım dedim, herhalde birisi benimle eğleniyor. Kızın hesabını takip ettim o sırada. Gizli bir hesapta. Onayladı. Girdim hesaba. İşte sahte mi gerçek mi, bir benimle mi dalga geçiyor. Yok, gerçek hesap. Hesap gerçek, orijinal, kızın kullandığı yıllardır aktif olarak hikayeler, postlar paylaştığı bir hesap. Ben bu kızın hesabına bakarken dedi ki bana yardımcı olmak istemezsen anlarım ve egoluysan, böyle işte bir tripleri olan birisiysen zaten hani hiç yorma beni, iyi akşamlar diyelim yolumuza bakalım gibi bir mesaj attı bana. Sonrasında işte ben o hesaba bakarken bu mesajı silmiş. Bu mesajı geri çekmiş, yani niye bilmiyorum. Şüpheye düştü, bir şey oldu, çekti bu mesajı geri ama ben bunu gördüm bildirimlerden. Artık cevap vereceğim yani o kadar üst üste döşedi mesajları. Ben de ne desem ne desem, ben de hani muhatap olmak istemiyorum. Uyuz oldum yani böyle. Uyuz oldum. Ben de kıza dedim ki bu üslupla zor. Kızın kalbini kırmamaya çalışıyorum. Dedim ki ben şimdiden iyi akşamlar diliyorum. Kapatıyorum. Bitti. Sen yoluna ben yoluma, hiç bu yaşanmamış varsayalım. Sen de bana iyi akşamlar da bitsin gitsin hani. Erkekleri başka platformlardan bul, neyse zengin adamları. Benden bulamayacağım. Dedim ki iyi akşamlar yazacak o da bana, bitti gitti. Ama hiç beklemediğim bir mesaj geldi. Sıradaki mesajı aklımdan okuyamayacağım. Saatten okuyorum şimdi bakarak. İnsanlar medeni olma safsatası altında olmadıkları gibi görünüp hayali varlıklar gibi yaşarlar. Ne alaka? <laughs> Bu ne? Bu üslupla zor, iyi akşamlar dedim. Hani iyi akşamlar da bitsin. Ne bu şimdi? Cevap vermedim. Yazmaya devam ediyor. Ben az öz, lafı dolandırmadan açık konuşurum.
Yani yalan yok. Gerçekten açık konuşuyormuş. Bana zengin bir adam bul derken bunu net bir şekilde ifade etti zaten. Açık konuşuyorsun, eyvallah, iyi akşamlar da hani yolumuza bakalım değil mi? Yazmaya devam ediyor. Ben oraya gelip çalışacak değilim. Bana ne, hizmet mi edeceğim bir de? Nasıl bir mantık, hizmet mi edeceğim derken ne bekliyorsun? Buraya geleceksin ya da bunu Polonya olarak düşünme. Nereye gidersen git bir yere gideceksin. O gittiğin yerde ne bekliyorsun? Kırmızı halı mı önüne serecekler? Hizmetten kastın ne onu da bilmiyorum. Hizmet dediği herhalde çalışmak. Çalışmayı hizmet olarak görüyorsun hayatın boyunca, o zaman sen çalışmayacaksın. Bir sonraki mesajda da zaten bu hizmet muhabbetini açıklıyor. Hizmet edeceksem kendi ülkeme hizmet ederim. Hani ülkene hizmet et. Niye yurt dışına çıkayım işte ama orada hizmet etmeyeyim, zengin bir adam bulayım kafasındasın. Ülkene hizmet et. Devam ediyoruz. Şimdi en güzel kısımlardan bir tanesine gelmiş bulunmaktayız. Okuyorum. Üslüp. <laughs> Üslüp diyorsunuz. Ben edebiyat öğretmeniyim. Dil bilgisi üzerine yüksek lisans yaptım. <laughs> Dil bilgisi üzerine yüksek lisans yapmış ama edebiyat öğretmeni olarak üslupun nasıl yazılması gerektiğini bilmiyor. Üslüp diye giriyor olaya. <laughs> Ya bu troll olması lazım. Nasıl böyle bir insan gerçek olabilir ya? Bu kızın gerçek olduğuna inanamıyorum. Neyse devam ediyoruz. Mesajlar daha da garipleşmeye başladı. Bana hayali insanları örnek sunmayın. Mevlana ne güzel demiş. Ya olduğun gibi görün ya da göründüğün gibi ol. <laughs> Ne alaka? Ne alaka? Bizim konuştuğumuz konularla ya da işte ya bak toplamda zaten benim 4 tane mesajım var. Selamlar, işte senin konun neydi? Senin işte özelinde hani yardımcı olabilirim, fikir verebilirim, öğrenci mi, iş mi neyse artık. Sonra işte bu üslupla zor, iyi akşamlar. Bu mesajı hak edecek ne yaptım ben? Bana diyor ki bana hayali insanları örnek sunmayın. Bak bu mesajı ben anlamadım arkadaşlar. Eğer siz anladıysanız ne demek istediğini lütfen rica ediyorum yorumlarda siz söyleyin. Rica ediyorum deyin ki bu kız burada şunu kastetmiş. Şunu demek istemiş. Sonra devam ediyoruz. Son mesaj. Son. Bu arada kıza ben hala cevap vermiyorum. Yazmaya devam ediyor. O yazıyor, ben de görüyorum. Daha ne kadar saçmalayabilir onu merak ediyorum. Aslında hata bende. Çok özür diliyorum sizden. Sizin daha kendinize faydanız yok. Bana mı fayde sağlayacaksınız? Affedersiniz. İyi akşamlar. Benim kendime fayda sağlayıp sağlamamam falan ne alakası var? Şurada topu topu zaten sana kurduğum 4 tane cümle. Onun dışında sana bilgi vermek için hani sen bana diyorsun ki bana zengin adam bul. Bu konuda faydası Fayde <laughs> sağlayamadığım için özür dilerim. Bunu da yazdı. Ben yine cevap vermedim. Buna da cevap vermedim. Başladı mesajları silmeye. Zaten bunun ekran görüntülerini almıştım. Arkadaşıma attım. Dedim ki birisi bana mesaj atıyor. Şaka mı gerçek mi? Saçma sapan mesajlar yazıyor. Şaka gibi. Bu kız başladı silmeye. Bütün mesajları siliyor. Sildi sildi sildi. En son benim mesajlar kaldı. Sanki kıza ben mesaj atmışım gibi. En son benim mesaj duruyor. Selamlar. Senin özelinde işte konuşalım nedir falan <laughs> diye. Durdu benim mesaj orada. Ortada at gibi kaldı benim mesajım. Sonra baktım ki kız bütün mesajlarını sildi. Ben de bunları sildim. Yani deli midir nedir? Ben de kendi mesajlarımı sildim. Kızı da engelledim. Bastım engeli. Zaten size de söylemiştim. Birisi sizi rahatsız ederse sosyal medya üzerinden bak çok rahat. Kafanız rahat olacak. Rahatsız mı ediyor seni? Engeli bas geç. Bas engeli geç. Bu kadar. Bitti gitti. Bir de o milletle mi muhatap olacaksın? Ben oldum aha. Oldum muhatap. Ya olduğun gibi görün ya da göründüğün gibi ol. Kendine faydan yok dedi gitti. <laughs> Kızla olan o hani ne bileyim belki 20 dakikalık süreç. O 20 dakikalık süreçte hiçbir şey anlamadım. Ne yaşandı? Bir şey yaşandı. Ama ne yaşandı hiçbir şey anlamadım gerçekten. Allah aşkına anlayan varsa bana bir açıklasın. Ben anlamadım. Ben anlamadım. Bir iki arkadaşıma attım. Dedim ki bu kızın amacı neydi yani? Hani bir yerden sonra işte diyor ya olduğun gibi görün bilmem ne falan bir şeyler. O kısımları zaten hiç anlamadım. Ne alakası var diye. Dediğim gibi lütfen yorumlarda siz anlatın bana. Bana siz anlatın ya. Kız şu sebeple işte şunu kastetmiş, şunu demiş, şunu istemiş falan. Ben anlamadım. Mantıklı bir şey varsa siz anlatın. Önümüzdeki video yani yarınki videoda görüşmek üzere.